Siz bunları çok endişe etmeyin. İlk önce bir sivri uç köşe kenar, yani kesik diş. Burada biz bu kronlardan kesik diş formu elde etmek için bu şeyi yapıyoruz. Pürüzsüzleştirmeyi yapıyoruz. Kesik diş formu. Bize Exocad bunu offset'te direkt kendisi veriyor. Exocad. Ama burada biz kendimiz oluşturuyoruz. Bir tane bir arkadaşımız yorumlarda sormuş. Demiş ki pürüzsüzleştirme offset varken anatomik altyapıyı da niye pürüzsüzleştirme kullanıyoruz demiş. Onun da sebebi şu. Onu da anlatayım size. Bazen öyle kesimler geliyor ki yanındaki komşu dişin çok çok altında. Kapanışla arasında çok büyük bir mesafe var.